2, 3.
2, 3.
Tamam galiba. Bir daha. 1, 2, 3 başla. Bir dakika, bir dakika, bir dakika çocuklar. Şimdi bunun içine hani top koyuyordunuz ya. Yine yapsanıza, merak ettim nasıl yapıyorsunuz. Toplar hava almıyor mu?
Hava alıyor.
Nasıl oluyor peki?
Hadi Burak topla. Hadi.
Toplayınca, topladıktan sonra ne yapıyorsunuz?
Öyle döküyoruz. Döküyoruz. Bak yapacağız. Bak böyle ittiğince sesinden böyle bir sular gelecek.
Öyle mi? Su mu dolacak içi?
Evet.
Merak ettim, bir gösterir misiniz?
Hadi Burak topla. Olur. Sen de bana yardımcı et.
Yardım et sen de ona Kadir Ege.
Dur şu topları şöyle edin. Çöp gel çöp.
Ya
Oğlum yanındayım, gelsen çöp.
Burak, gemini göstersene. Gemin ters olmuş. Ters dönmüş anneciğim.
Bak.
Aa, koy bakalım yüzüyor mu? İçi su dolmuş. Nasıl gemi o ya? İçi su. Aa, çok güzelmiş. Harika bir gemi, bakalım.
Ama elin
Oo. Çok güzel yüzüyormuş. Toplar toplandı mı? Wow, toplar toplandı.
100 tane top koyacağız Burak.
Evet, gerçekten o toplar 100 tane, biliyor musunuz?
Tamam.
Bir ara sayarız, tamam mı? Saydıktan sonra kaç tane olduğunu görürüz.
Yerde top bulamadım Hasan.
Wow, çocuklar havuzunuz çok büyükmüş gerçekten. Harika bir havuz. Çok da güzel yüzdünüz bugün. Aferin size.
Tamam. Hayır, bir yerde yap.
Evet, en çok kim yüzdü acaba? Bak, topla topla.
100 tane yap, 100 tane.
Süper.
25 tane.
Evet, topları topladık. Şimdi toplarımızı topladık ve topları ne yapacağınızı çok merak ettim çocuklar.
Bitti.
Buradan gösterin, şuradan gösterin bana Kadir Ege.
Hadi stop. Anne bak.
Bakayım. Wow, su içine doluyor ve toplar çıkmaya başlıyor. Harika bir etkinlik gerçekten.
Niye su dolmuyor?
Doldu çünkü bitti. Elini sok bak, içi su dolu galiba. Evet, şimdi ne yapıyorsun? Evet. <laughs> Bu kadarcık. Elindeydi değil mi? Tamam. Ya daha dikkatli olmalısın.
Ha bak.
Oradan su doluyor. Evet, şimdi koyabilirsiniz topları. Biraz önce niye dolmadı?
Ben bilmiyorum.
İyi yapamadınız demek.
Hadi Burak doldur su için.
Evet. Çocuklar, bir tane elinizi şıplatır mısınız? Az önce yaptınız ya, çok güzel olmuştu. Bir tane daha yapar mısınız? Kapatacağım çünkü kamerayı. Hadi 1, Burak, 2, 3, başla. Aha, tamam tamam tamam. Bir de topları Burak, topları böyle suya sokuyordun ya, kendiliğinden çıkıyorlardı. Göstersene onu. Böyle suya sokuyordunuz, kendiliğinden çıkıyordu. Bir tane gösterir misin nasıl oluyor? Bir daha yap en aşağıya. Sok sok sok. Wow, fırlıyor. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bay bay deyin, siz oyununuza devam edin. Hoşça kalın. Siz de söyleyin.
Baba!
Bir dakika, Kadir Ege de söylesin. Güzel söyle Kadir Ege. Sen daha güzel.
Hoşçakalın.
Aferin sana.
Bay bay.
Çok tatlı.